Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yirmi iki bin in oluyoruz. yirmi bir bin in, in tupa bize yatışmıyordu. Hemen yirmi iki olacağız bu videoda. İnşallah. Hemen etkinliklerimizi açalım. Tek hesaplaşmadan oynayacağım. Bu arada arkadaşlar yüz abone olmanıza çok az kaldı. yüz abone olunca da soru cevap videosu ve de oda vlogu gelecek. Allah Allah. Al sana, al sana, al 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 sana. Şimdi nerede var adam? Güç tüpünü. Yok. Ya arkadaş, bu niye işe yaramıyor ya? Neyse. Merhaba. Uy, taçtım, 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 taçmaya devam ediyorum. Kaç. Tamamdır. Kaçtım. Şimdi şunu öldürmem lazım. Ki T Yat yat olmadı. Hayır, hayır, hayır. Hop. Hayır ya. Neyse, kupa deldi. En azından. Tik. Tiki öldürelim. Tik. Ya adam adını Shelly yapmış, Shelly tutsun diye. <laughs> Ah be. Çok az kaldı. Son on dört kupa. Son on dört kupa. Son on dört kupa. Hop hop. Son anda, son anda, son anda, son anda. Vur. Vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Vur. Lan vursana. Ya telefondan tablete geçmek istiyorum ya. Çünkü şeyler. Ekran küçük, bir de tuşlar küçük ya ondan. Ve son maç. Dayı da alın. Son maç. Abi çok istiyordum. Şunu öldürmemiz lazım. Bakın. Şunu öldürebilirim. Amca tabii o da beni öldürebilir. Hızlıca bir taktik uygulamamız lazım.
Bunun bence e, destansı olmamalıydı bu. Bence bu gizemli olmalıydı veya daha yüksek bir enderlik. Traumatik hatırlayan var mı traumatik karakterleri? Vuramıyor, vuramıyor. <laughs> O neydi? Oldum. Abi oldum. Oldum abi oldum. Oldum. Oldum abi. Oldum. Başlayacağım enderine de. yirmi iki bin oldu. <laughs> yirmi iki bin, yirmi iki bin, yirmi iki bin oldum. yirmi iki bin oldum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Ekran açılan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Oldum abi oldum.